Şunu. Hacı. Hacı. Şunu 2 saat önce. Ya 2 saat önce yapsa hiçbir şey olmaz la. Bu arabada. Gel gel gel. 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 Erdal abi çekil oradan. Gel abi.
Bu nereye gidiyor? Bu geçemez ki la o.
Başka kalan araba var mı lan?
Var var.
Orhan var, biz varız.
Orhan abinin araba çok kötü ya.
Gel sağdan.
Ha, o da ona kaydırdı Murat'ı.
Sen gelme.
Lan bu ne la?
Baksana araba yine
Bunun adı Mart karı.
Çekmesi için ya aşağı Eldivan inecek. Ne yok hadi.